Heh, şimdi başka mikrofon bulduk. Bunu kullanıyor. Şşt, ağzına sokmadan konuş. Anneler. Anneler. <laughs> Aşkım sen tutar mısın? Ben çekiyorum.
Tabii ki.
Dur dur bir dakika. Noa'ya bak.
I'll hold it. I'll hold it.
Bir dakika.
Go, you talk.
Konuş.
You talk.
Anneler. Hayır hayır öyle değil. Ağzına sokma.
Bir dakika.
Feedback yapıyor.
I just wanna rolly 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 roll.
Ya hadi düzgün bir şey söyleyeceksen söyle.
Tamam, ne söyleyeyim?
Ne bileyim, niye al mikrofonu o zaman çocuğun elinden? Bilmiyorsan ne söyleyeceğini. Karar ver ondan sonrasında. Noa bir şey söyle.
Kullanmamız gerekiyor Noah'yı. No, which one?
Evet.
Which one? Come. Choose one. Which one?
Noa baba de, baba de.
No, come choose one of them.
Noa.
Hangisi? Mama.
Ya meme de, meme de. Noa konuş bakalım. Meme.
Mama. Mama.
Do you want this one or that one?
Kaprisli ya. Deminkini de beğenmedi.
Yere koy.
Zeynep Naz sen söyle bakalım, şarkı söyle hadi.
Ne?
Şarkı söyle. Happy birthday söyleyin hadi hadi.
Ha, bir dakika. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah.
Şimdi ya.
Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la, swalla la la, swalla la la. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah.
Ha, çok cansız söylüyorsun. Ne o? Noa sen söyle. Şimdi de şimdi de.
Şimdi ya, şimdi ya.
Baba de, baba de.
Baba.
Bir daha.
Baba.
<laughs>
Baba.
Ağzını çarptı.
No.
And say shimmy shimmy ya.
Şimdi ya.
Şimdi ya, şimdi ya.
<laughs> Aman yavaş. Düşürdüm.
No, Cimaplan, which one?
Şaka.
No.
No, no.
Noa şimdi ya, şimdi ya.
No.
Tamam, onu alıyorum ben ona şimdi.
Kafana geçirecek valla.
No, which one?
Tamam.
Şimi şimi.
No, which one?
Tamam tamam. Ama benim mikrofon deneyim olamadı bir türlü.
No. Ya bizim de ya bir dakika.
Noa söylesene. Geçirecek kafana şimdi yalnız.
No, wait, no.
Zeynep Naz sen söyle.
No, hangisi?
No, which one?
Zeyno.
No, no.
Okay, you don't want this? No, which one? No, choose one.
Hangisi?
Ya nasıl seçsin çocuk? İkisi de alakasız şeyler.
Ya seçsin bir tanesini.
Ne var? İçinde meme mi var onun?
No.
Meme zannediyor da değil.
Meme değil o Noa, meme değil o.
No.
Look, this is not meme, no. Which one? Look, which one? Which one?
Which one?
Dur. Ver. Ver bana. Aşkım sen bari bir şeyler söyle bize ya.
There is no meme inside.
Bülent Ersoy'dan bir şey söyle bari. Ha tam Ebru Gündeş zamanı. Hadi hadi.
Hayır canım.
Hadi.
Buradan çıkabilir miyiz lütfen?
No, choose one of them.
<laughs> Artık.
Which one?
Yani. İhtiyaçlarımızı giderip buradan çıkalım.
Baba de. Sen.
Baba.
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 Tamam son baba olur. Çok güzel söylüyor.
Anne coconut.
Baba!
<laughs> Baba de. <laughs> No. O zannediyor ki bir dakika bir dakika.
Hangisi?
Buradaki meme zannediyor. Noa, Noa bu meme değil. Bu kulaklık, bu meme değil o, meme değil. Meme değil o. Meme değil, başka bir şey o. Senin memen nerede? Senin memen. Bak bak Noa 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 bak burada ne var? Aşkım onu alacaksın zaten.
Alayım ya.
How much is it?
20.
Ya alacaksan zaten aç, göster meme olmadığını.
Tamam.
Oh, yo. It's a new style with the first step of flow.
Duyamıyoruz, duyamıyoruz.
This bicycle, riding bicycle, aren't you yo? But you disciple. If you want a manage, I got a tricycle. But won't be which is one was a mini. Çok kötü çıkıyor bundan ses.
Ya ama komedi bir şey söyleyeceksin ya.
Bla. Tamam bir dakika.
Arkadaşım eş.
Ben de bir alabilirim.
<laughs> Bir dakika lütfen.
Bir röportaj yap Zeynep Naz'la.
Evet Zeynep Naz Hanım. Bugün şu anda kanyondasınız. Nasıl olaylar yaşanıyor?
No. Ben bunu da çek bence. Konuş.
Güzel.
Ha bir dakika dur, meme meme alıyoruz. Bak al, meme değil o.
Ne bu anne?
Ne o? Kulaklık.
Aslı niye açtın? Satın mı alacaksınız?
Meme olmadığını görsün diye. Hah ya meme değil.
Ay.
Hah ama o gözlükler oldu.
Wow.
Hah.
Barbie kulaklık.
Baba hangisi?
Neither one.
No, choose.
Şunlar kimin yerdekiler?
Onlar Maya'nın.
Bir dakika.
Evet.
Maya şunu bir yere koymam.
No.
No.
Choose one of them. No, choose one of them.
Noa hadi seç bakalım birini.
Seçmek çok.
İkisi de aynı.
Wow.
Bir de mikrofonu versene eline.
No.
Zeynep Naz bir de mikrofonu ver eline.
Noah seç bir tanesini. Which one?
No one, give one to your sister. Give one. Give one of these.
Can you hold?
Bir tanesini ver bana.
I'm not in a good angle.
Noah, give one to me.
Dur Zeynep Naz ver. Noa Hanım bu konularda bir şey söyler misiniz? Sizi ne zamandan beri takip ediyoruz. Yakalayamıyoruz sizi. Bir cevap verir misiniz? Ama çok kaprislisiniz. Çok kaprislisiniz. Yapmayın. Gelmeyin üzerime. Yani basit bir soru soruyorum size. Sevgiliniz var mı? No dedi. Yokmuş. Sevgilisi yokmuş.
Noah, pick one.
Peki sizi bir beyle gördük. Bir gençten bir çocuk vardı yanınızda. Meme. Meme dedi. Mehmet mi adı? Adı Mehmet mi? Duyamadık. Pardon. <laughs> Tek aşkım memem diyor. Hayatta başka kimse yokmuş şu anda kendisine. Bize başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? <laughs>
No, give one to give one.
Evet, yeni ayakkabılar almayı düşündüğünüzü gördük. Siyah rengini seviyorsunuz.
No.
Siyah sevmiyormuş. Beyaz mı seviyorsunuz?
Sen de yüreğime basma o kitabı açarak.
Ama elimi tutuyor yalnız yani. Her şeye no no değil. Noa, baba de. Baba der misin? Baba der misin?
Yalnız hiç cool'unu bozmuyor. Gözlüklere bakar mısın?
Evet, gözlükler kesinlikle çıkmıyor. Ben de mikrofona konuşmaya devam ediyorum.
Evet aşkım.
Farkındaysanız.
Değişik bir...
Ben sizlere artık bay bay diyorum arkadaşlar.
Baba bir şey keşfettim. Bir şey verebilir misin?
Ne keşke? Hayır, onlar açık işte.
Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber.
Ama Eko'yu niye kapattın? Eko benim olayım.
<laughs> I have to hang up.
Eko benim olayım arkadaşlar. Evet,
Bir
I have to close.
şimdi
dakika, rap yapabilir miyim? İşte bizim aile geliyor. Diğerler alışveriş yapıyor. Noa havalı gözlüklerle duruyor.
Reklam yapma.
Oo, Barbie oyuncağı o. Çok tatlı cici bello. Alo alo, bize her zaman no. Oo, oo.
Oo, oo. Öpüyoruz sizi. Hadi bay bay.
Bir de bir tane de bizim aile.
Bay bay.